Himmet amca hoş geldiniz programımıza.
Sağ ol. Hoş bulduk, sağ olasın. Siz de hoş geldiniz.
Elif teyzem hoş geldiniz.
Sağ ol, siz de hoş geldiniz.
Nasılsınız, iyi misiniz?
Çok şükür iyiyiz hamdolsun. Sizler de iyisiniz inşallah.
Himmet amca seni bir tanıyabilir miyiz?
Ben Şahmelik köyünden Ali Efendi'nin Omar'ın oğlu Himmet Öztürk. Oh.
Yaş kaç Himmet amca?
Yaş 72.
Maşallah diyelim ya, hiç göstermiyor.
Evet.
Biraz önce de dedim ya, taş çatlasa 55.
Heh. Heh. Şimdi ahrenlerim de söylüyor böyle. Ya sende diyor akıl yok, yoksa diyor fikirsizsin. Ben de hep espri olsun. Diyorum benim hanım bana iyi bakıyor, sağ olsun. Yaş genç kalıyor. Böyle gidiyor bağlım. <clears throat>
<laughs> Kabilenize kim derler köyde?
Bizim kabinemize keller derler. Evet, bizim kabine geniş bir kabile. Zamanında Kel Osman diye bir dedemizin dedesi buraya gelmiş, yerleşmiş. Yalnız başına burada kimse yokmuş. Nebi diye biri gelmiş. O da bakmış bura bataklık, dikenlik, burada yaşanacak bir yer değil.
Çok eski değil mi? 200-300 sene önce.
Çok, evet, evet. Buradan bırakmış giderken Çiğli mevkii var.
Hı hı.
Orada gitmiş peşinden geri çevirmiş. Demiş ki ben size öküz vereyim, saban vereyim, komşu olayım, gereken yerde size yardım yapayım. Adamı geri çevirmiş. Şimdi Nebilerin kabinesi de oradan gelmedir. Rahmetlik dedemiz böyle çevirmiş. Onlardan komşu olmuş. Burada yaşamışlar.
Bir de hacı annemi tanıyalım. Hacı anne seni tanıyak, buyur.
Ben de bu köylüyüm, kurban oldum.
Adın soyadın nedir?
Adım Elif. Kızlık soyadım Dikili Taş.
Dikili Taş.
He, evet, burada Öztürk.
Sizin baba tarafı kabilenize ne derlerdi?
Şibidikler diller.
Neden öyle diyorlar?
Bilmiyorum, üç arkadaş Hüseyinli köyü var şurada. Oraya düğüne gitmişler. Şaka yapmışlar aralarında. Biri demiş ki bir şinik nohut olsa da yesek. Biri demiş ki bir meşe olsa da kavursak. Biri de şipir şipir yesek demiş. Dedemin adı Şibidik kalmış, birinin adı Meşe kalmış, birinin adı da Şinik kalmış. <laughs>
<laughs> Üçü de labı Hüseyinli köyünde.
Üçü de <laughs>
Hüseyinli köyünden almış gelmiş.
Hüseyin öyle olmuş.
Senin yaş kaç?
Ben de 72, 72, 73 herhalde.
Aranızda bir yaş var herhalde.
Evet, bir yaş var.
Bilmiyorum herhalde. Bıyıcık küçüklenir de.
Bu da 51 doğumlu. Bu 51 doğumlu, bir yaş var.
Hacı annem mi büyük?
Evet.
Evet amca. <laughs> Şimdi o zaman ben hacı anneme sorayım. Seni istemeye kim geldi? Aranızı kim yaptı?
Biz birbirimizi istedik. Okuldayken.
Hiç kimsenin haberi olmadan birbirimize o da okulda başladık.
Öyle mi?
Evet.
14 yaşında evlendik.
Sen okula gittin mi hacı anne?
Evet.
Gittim.
Okuma yazman var ya.
Var.
Var tabii, var.
Maşallah.
Hem de ne okuma yazmaydı da böyle <laughs> imkanlar yoktu okutmaya.
Aynı sınıfta mıydınız siz?
Yok, aynı değerledik.
Yok.
Nasıl o zaman isterdiniz?
İşte istedik şimdi, birbirimizi istedik.
Orayı biraz aç bize.
Ondan sonra da düğür geldiler. Düğürcüm de çoğdu. Ben de bunu istiyordum tabii.
Almadın tabii.
Almadım. Babam da tabii kaçar diye korkusundan girdi işte.
Küçük müydün evlendiğinde?
Küçüktüm. 14 yaşındaydık diyorum ya. Eskara gitmeye 3 tane çocuğum oldu.
3 tane.
<laughs> 3 tane.
Himmet amca askere gitti de 3 tane çocuk mu?
Evet.
3 tane çocuk vardı.
Askere gitmeden 3 tane çocuğumuz vardı.
<laughs>
O zaman şey çıkartmadık, nüfus kağıdını çıkartmadık. Askerden geldikten sonra her birinin yani şeylerini, tarihlerini yazdık. Her birinin ayrı ayrı gene şeylerini çıkarttık, nüfus kağıtlarını. Askerden geldikten sonra
Nikah da sonra kıyıldı tabii.
nikah da o zaman kıyıldı. İzinname o zaman çıktı. Çocuklar okula başlayınca mecbur hem nikah kıyılacak hem nüfus kağıdı çıkacak. Bunları yaptık. Çocuklar da serbestçe okula gittiler yani.
Anladım. Şimdi hacı anne sen gelin geldin. Kaynanayla beraber kaldın aynı evde.
33 sene kaldım.
Kaç sene kaldın?
33.
33 sene.
Evet. Kayınbabam, bir kayınbabam, bir de kaynanam vardı. İşte bu bitecik.
Evet.
Ha, tek ailenin tek çocuğu.
Tek bu. Tek çocuğu.
Evet. 3 ablam var.
Onlar büyük bundan.
Onlar benden büyük. En ufakları benim.
Şimdi kayınbabam beni çok severdi. Bu eskara gitti ama eskarlığı bu yapmadı. Burada ben yaptım. O zaman söylemez atımız vardı. Çifte giderdim, kanı da çektim. Tırpanda biçtim. Böyle küçücük olduğuma bakma sen. İçeride kalbur kadar yürek var. <laughs> Bütün bahçeye tarlaya kayınbabam benim üstüme yazdı.
Öyle mi?
Öyle.
Hacı anne sen bayağı cevap biriymişsin desene.
<laughs> Abo. <laughs>
Kayınbaba çok severdi seni.
Kayınbabam çok severdi.
Rahmetli babam çok severdi. <laughs> Gerçekten öyle. Beni düşünmedi, bunu düşündü. Yani malı ve tarlayı, bahçeyi bunun üstüne yaptı.
Bütün bağ, bahçe, tarla benim üstüme bak.
Ne iş görürdün hacı anne? Himmet amcam askere gittiğinde.
Eskere gitti, kurban oldum, atımız vardı.
He.
Tarlamız, dağımımız bayağı vardı. Gittim tarlada sürdüm, tırpanda biçtim, kanı da çektim. İşte köyde ne iş olursa hepsini yaptım.
Bir yanda da çocuklar.
Evet.
Çocuklar da var, kaynanam bakardı çocuklara.
Ha, zor olmuyor muydu peki?
Zor oluyordu tabii de geçim var, muhanet var. Mecbur çalışıyordum.
Askerliği nerede yaptın Himmet amca?
Askerliği ilk olarak Isparta'ya gittim. Ondan sonra şeye geldim. İstanbul'a.
Hı.
İstanbul'da yaptım.
2 sene yapıldı.
Evet, 2 sene yaptık. 24 ay yaptık.
24 ay askerlik.
Askerliği İstanbul'da yaptık. İstanbul'da rahat yaptım. Allah razı olsun, mekanı cennet olsun. Ablam vardı, bana ikinci annelik yaptı. Eniştem vardı, Epçeli.
Hı.
Belki siz de tanınız. Burhan Ağaca vardı. O bize atalık yaptı. Bizi hiç boş koymadı. Hep yanımıza geldi, gitti, bizi eve giderdik.
Hı hı.
Askerlik yapmadık biz.
Evet. Askerden sonra ne iş yaptın Himmet amca?
Askerden sonra geldik. Yalnız olduğumuzdan bizi bir yere savmadılar. Ben ortaokula yazıldım. Gittim rahmetlik babamdan Uğur'un ortaokula yazıldım.
Develi'ye tabii.
Evet. Vay bir çocuk nereye gidecek de nasıl okuyacak, nerede kalacak diye ağlay ağlay gitmiş, tekrar beni sildirmiş. Ondan sonra bir tarafa gidemedik. Burada çiftçiliğine uğraştık. Halen de uğraşıyor.
Çiftçilik yap.
Evet, çiftçilik yapıyor. Traktörle çiftçilik yapıyor.
Şimdi hacı anneme döneyim. Hacı anne, şimdi düğünün oldu. Bize biraz düğününden bahset.
Düğünüm çok.
Eskiden düğünler, sizin döneminizde düğünler nasıl olurdu? 4 gün mü olurdu?
Benim düğün
Yoksa sen mesela küçük almışlar, gaze düğünü mü yaptılar sana?
gaze düğünü yaptılar.
Evet, evet.
Baba, tahmin ettim ben.
Hatimliydi bak. Benim düğünüm hatimli oldu.
Gaze düğünü nedir? Diğer düğünden farkı ne?
Farklı gaze düğünü mesela pazartesi dikerlerdi, perşembe günü inerdi gelin. Diğer gün düğünler 2 gün, 3 gün çalınır.
Böyle, böyle çalındığı okuntu olurdu.
Okuyuntu okunurdu. Okuyuntu
Köyler.
Bir hafta çalarmış gaze.
olurdu. Bir hafta çalardı.
Evet.
Mal kesilirmiş, çevre köyler hep çağrılırmış.
Mal kesilir. Evet, evet.
Bir hafta yemek ikram edilir.
Yemek yenirdi. Gelin indikten sonra bütün işte mahallede onun komşunun evinde evveli böyle masa yoktu, sandalye yoktu. Komşuların evinde yemekler oraya giderdi, orada yerlerdi.
Çeyizinde ne vardı?
<laughs>
Hatırlan onları bak. Küçüklük aklıyla çeyiz hatırlanır. Bir söyle.
Hatırlarım, 10 tane altınım vardı. 6 tane tüm, 4 tane yarımlığım vardı.
Hmm.
2 tane yatak, 3 yorgan, 5-6 yastık, 3 tane halı, işte çul, bettane, eskiden cehiz buydu, kurban oldu.
Sonra bizim düğünümüze Osman Türen geldi.
Kim geldi?
Osman Türen. Şarkıcı Osman Türen vardı. Türkücü.
Öyle mi?
Evet. Bizim akrabamız vardı. Adili Mustafa derlerdi. Devel'de kamyoncu.
Evet.
Osman Türen'i ben getireceğim dedi. Nihayet getirttirdik.
Evet.
Düğünümüz bayağı şatafatlı oldu.
Hı.
Hacı anne gelinlik giydirdiler mi sana? Ne modaydı onu bir anlat.
Gelinlik yok. Gelinlik yoktu, kurban olduğum.
Pantul giydirdiler mi?
Hayır, hayır, hayır. Elbise.
He.
Elbise vardı. Üstüne bir kazak giydirirlerdi. Yüzüne bir kırmızı duvak, <laughs> şunun gibi. Bir de arka serendez dillerdi. Arkaya bir de uzun serendez o. Gelinlik neredeydi eskiden?
Köyün bir yerinden aldılar, buraya gelin getirdiler.
He. Şu bizim evimiz Susan'ın ağzındaydı. Oradan aldılar, buraya getirdiler.
Şimdi şeyi sorayım, sen okula da gittim dedin ya, okul anılarını, öğretmenlerini neyi hatırlıyor musun?
Evet. Öğretmenim, sinyor öğretmen vardı, sinyor dillerdi.
Mustafa Yılmaz.
Pusatlılıydı da. Adı Mustafa'ydı, Mustafa Yılmaz, sinyor dillerdi burada. Çok disiplinliydi. Ama bir şaplan diye yemedim. O vardı. Bir de şu Merdan'ın kızının güvası neydi?
Hasan vardı.
Hasan'ıydı da soyadı neydi? Onlar vardı. İşte 5 sene gittik.
Şimdi mesela senin yaşındaki o dönemde okula göndermezlermiş. Sen nasıl oldu da okula gittin? Nasıl öğrendin?
Yeni yeni gidiyorlardı. Komşularımız vardı. Ben giderdim. Ayşe Hanım derdi. Öğretmen <laughs> vardı. Ayşe'ye adı. Bana benimle gırgır geçerdi. Ayşe Hanım derdi. İşte gittik okuduk. Okumam da iyiydi. İşte böyle develiydi. Hayır, savamazlardı, salmazlardı. Okuyamadık. Okusak iyiydi ama. Okusaydık o zaman da herif elden giderdi. <laughs>
Okulda, ilkokuldan itibaren birbirinizi severek aldınız.
He, öyle. <laughs> Okusaydım o zaman da herif elden giderdi. <laughs>
Himmet amcam yüzünden mi okumadın sen?
Önce yol oldu herhalde. Bu da okumadı.
Belki Himmet amcam olmasa profesör olurdun sen hacı. Şimdi bir gününüz nasıl geçiyor? Neler yapıyorsunuz mesela?
Şimdi de kurban oldum hastalığına. Çok rahatsızım ben. Allah'ın gününe çok şükür ideal ediyorum. Gelinim var evde, oğlum var. Allah razı olsun. İşler güçler rast gelsin. Elimizi soğuk sudan sıcak suya vurmak. Yaparlar, yakıştırırlar. İşte yazıya yabana da bu gidiyor da ben gidemiyorum 2-3 seneden belli. Görüyorlar, Allah razı olsun.
Ha, giderdin yani sen 2 seneye kadar.
Giderdim, giderdim.
Bostanlı ekerdiniz ha?
Ama ilin ektiği bostanı beğenmezdim.
Çok çalıştık bununla.
Öyle mi? Beraber mi çalıştın?
Evet, beraber çok çalıştık. Tırpan biçtik, ekin ektik, ne bileyim tarla sürdük, çayır biçtik. Yapmadığımız şu iş kalmadı yani.
Kardeş gibi çalıştım bununla.
Hep beraber gider, beraber çalışırdık.
Kardeş. Ama bir hacıya götüremedi beni, işte o var.
Rahmetlik babası derdi ki, Allah rahmet eylesin, çok iyi bir insandı. Kayınpederim çok iyi bir insandı. Derdi ki yahu bir gün ayrı gidin de bir gün ayrılın. Ben de şaka olsun diye çocuklara dedim ki bana iyi bir dinek getirin.
Yok oğlum yok demiyorum. Ne olursanız görün derdi. Yani dinek <laughs> ha diyorum derdim. <laughs>
Çok iyi geçindik. Huzurluyduk Allah'ın keremine binlerce şükür. Ya bak 54 senenin içine girdi. Ya ne bir küs gittim, ne bir öyle bir şeyimiz oldu. İşte böyle geçindik gittik.
Hacı anne, İlkokuldan itibaren Himmet amcamı sever misin? Aşık olmuşsun.
Evet, evet, evet.
Bunu öğrendik. O aşk, o sevgi aynı düzeyde devam ediyor.
Aynı devam ediyor.
Ama seni hacıya götürmemiş bak.
Yo, yazıldık.
Yazıldı.
12-13 sene oldu da çıkmadı. Buna ne diyeyim?
2014'te yazıldık. Çıkma. İnşallah bekliyor bakalım. Hayırlısı Allah'tan. Allah nasip ederse.
İnşallah. Oraya da beraber gidin gelin inşallah.
Tabii, tabii, tabii.
Şimdi ben buna diyorum ki sen bu sene kal.
İnşallah.
Sen çıkarsa hacıya git. Ben Ümre'ye gideyim bu sene diyorum kurbandan sonra. Bu da tamam diyor, bilmem.
Oraya da beraber gidin ya. Ne olacak? Umre'ye de beraber gidin.
Hacıya gitsin, bu hacı olsun. <laughs>
Şimdi bu Aydana'ya kontrole götürürüm. Kalp hastası, kolesterol hastası, tansiyon var, şeker var.
Aslım var, kova var, neler var.
Şu bak makineyi aldım. Makineyi aldım. <clears throat> Hastaneye varırız. Buna derler ki ya aynı neşe orada da sürer. Sen hastanede yatsın, sen niye geldin derler.
<laughs> Neşeli teyzemdir hoca. Ne yapıyorsun Neşeli teyzemdir? İyiyim, kurban oldum. Senin sayende derim. Çok şükür.
Kalp var derik. Ya bir kalp olsa ne olacak? Ciğerim var, böbreklerim var, bilmem ne var, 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 hepsi var. Bir kalp olsa ne olur, olmasa ne olur? <laughs> Orada da bir neşe saçar ya.
Hamdi seneler olsun, kurban olduğum Allah vermiş o derdi, mecbur çekeceğim. Benim torunlardır ki babaannedir, sen hiç neşelisin, kafaya koymuyorsun da ondan ölmüyorsun, yoksa ölüm derler. <laughs>
Allah gecinden versin hacı. <laughs> Allah hayırlı ömürler versin.
Amin.
Amin, amin.
Hayırlı ölüm versin, İman Kur'an nasip etsin.
Allah hayırlı ölüm versin.
Evlat kaç tane? Onlar da bize bir söyleyin.
6 tane, 3 oğlan, 3 kız var. Hepsini de ev verdik. Herkes ayrı ayrı yeri var. İşte bir oğlum var, o burada yanımızda. Diğerleri, kızım biri İstanbul'da, biri Ankara'da, biri burada. Oğlanın biri Kayseri'de Çelik Kapı'da çalışır. Biri de Devel'de ayrı. O da Rusya'da. Gider gelir böyle. Böyle geçinip gidiyor bağlım. Hayırlısı Allah'tan.
Allah acılarını göstermesin, kurban olduğum Allah.
Torunlar var.
Amin. Allah sevginizi ölene kadar daim etsin.
Amin, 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 amin.
Amin, amin.
Oldu. Ben sizi fazla yormayayım Himmet amca, Elif teyze.
Allah razı olsun, kurban
Allah razı olsun.
Allah sizden razı olsun.
oldum.
Hadi sizi şöyle izleyenlere bir el sallayın.
Allah senden de razı olsun.